Bu kaçıncı gece hasretinle yandığım, kaçıncı gece yıldızları yıkadığım gözyaşlarımla, mesafeler yırtıldı hıçkırıklarımla, Ardahan semaları duydu feryadımı, sen, sen duymadın mı can? Ne vardı kendimizi bu kadar kahredecek? Kara trenler umut olmamalıydı, uzayan yollarda kalmamalıydı bakışlar. Dünya tek bir nokta olmalıydı can, bir tek noktada doğmalıydık. Dönüp dönüp sana varmalıydı yollar. Ben hep hasret türküleri söylememeliydim. Sen hep hasret şiirleri okumamalı. Hasret diye bir söz olmamalıydı lügatlarda. Geceler boyu her gün gözyaşlarımla ıslanmamalıydı yıldızlar.
Unut ki yaşanacak ne kaldı sabaha, bu sevginin katarı gitti gülüm gitti daha. Unut ki yaşanacak ne kaldı sabaha, bu sevginin katarı gitti gülüm gitti daha.
Gönlüm bu sevdaya dar gelir oldu. Boğuyor karanlıklar can. Mesafeler kurşun oldu amansız. Feryadıma şahit oldu yıldızlar. Can, hasretin ağır bir yük omuzlarımda. Ben, ben çekmekten usandım. Sen usanmadın mı?
Bu son vida, bu son nida, ne olar bir de dönme geri, koy daha kalmasın ümit yeri. Tenhaların, yalnızların cergesine kat beni, unut beni, unut beni.
Unut bu sonu gelmez sevdamızı. Bırak yeni güneşler doğsun semalarında. Bulutlar gizlemesin yıldızlarını. Yeniden başlasın her şey. Yeniden doğ bensiz şafaklarda. Unut can, unut senin için yazdığım sevda şiirlerini. De ki bir rüyaydı bitti, de ki bir hayaldi solgun aynalarda yansıyan. De ki bir romandı sonu koskoca bir hiçle biten. Unut beni can, unut vakit varken. Bırak hasretin bana kalsın, varsın cehenneminde kavrulsun gönlün. Ben yine her gece saçlarını